Mete Yarar, ne söylersiniz? Bir de bu operasyonlar sonrası süreç Türk Silahlı Kuvvetleri açısından o bölgede kalıcı mıdır? Sonuçları itibariyle bize yansımaları ne olur? Buyurunuz.
Ya buradaki önemli bir şey, yani bütün ayrıntıları aslında Çetin Alp paylaştı. Ekstra olarak söyleyeceklerim varsa onları ilave edeceğim. Bu şunu gösteriyor. Önümüzdeki dönemle farkı ne diye sordun ya, en önemli farkı kalıcı olmak. Evet, geçmişte de bu bölgelere operasyonu icra edildi ve bu operasyonlar sırasında terör örgütünün çok büyük kayıpları oldu. Yani hem insan olarak hem de mühimmat ve silah olarak çok ciddi malzeme ele geçirildi. Ve zaman zaman birkaç seneyi bulan terör örgütünün geri çekildiği, hiçbir eylem yapamadığı dönemlerde yaşadık. Yani şu zaman zaman çok tartışılır. Türkiye'de tartışılan konulardan bir tanesidir. Yani bu sınır ötesi operasyonlar faydalı mı değil mi sorusu çok tartışılmıştır. Rakamlara baktığınızda terör örgütünün bu sınır ötesi operasyonlar ne kadar çekindiğini görürsünüz. Yani ve kendisine ne kadar büyük zayiat verdiğini, kendisini ne kadar geriye attığını onların ifadelerinden görürsünüz. Geçmişte de bu operasyonlar yapıldı ve faydası görüldü. Yani bunlar faydasız demek mümkün değil. Bugün için geldiğimizde daha farklı bir konseptteyiz. Düşünün, 300 kilometrelik bir hattan bahsediyoruz. Yani sınır hattımız 300 kilometre ve bu sınır hattının neredeyse hiçbir noktasında Irak tarafında bir güvenlik görevlisi yok. Yani PKK'nın cirit attığı bir yerden bahsediyoruz. Siz bu kadar büyük bir alanı PKK'nın kontrolüne bırakırsanız açıkçası PKK'nın Türkiye'de 400 tane teröristin olmasının çok da fazla bir anlamı olmaz. Yani karşı tarafta olduğu müddetçe Türkiye tarafına sızdırabilir. O zaman ne yapılması gerekiyordu? Karşı tarafta da kalıcı tedbirler alınması gerekiyordu. Bu süreç aslında bugünden başlayan bir süreç değil. Hatırlarsanız Turgut Özal zamanında Turgut Özal'ın bir projesi vardı. Yani biz bu hattı bu kadar zor geçilmesi bir yerde tutmak yerine sınırın yaklaşık bazı yerlerinde 20 kilometre, bazı yerlerde 40 kilometre daha aşağıda tutsak daha faydalı olur mu?
Coğrafi koşullar değil mi?
Coğrafi koşullar nedeniyle, tabii ki coğrafi koşullar nedeniyle tutsak nasıl olur diye konuşuluyordu ama ömrü yetmedi. Tabii o zamanın askeri koşulları, o zamanki şartlar çok daha farklıydı. Bugün bunu imkan verecek olan bir teknolojik birikime sahibiz. Yani görüntüleri seyrediyorsunuz. Birlikler hava hücum harekatı gibi dünyanın en zor yapılan bir harekatını bu kadar yüksek irtifada Ve teröristlerin oldukları alanlara yapıyorsunuz. Bu geçmişte bunu yapabilir miydiniz? Yapardınız ama riskiniz inanılmaz boyutlarda olurdu. Sahayı gözlemleyemediğiniz, nokta atış yapacak olan silah sistemlere sahip olmadığınız bir dönemde Allah göstermesin çok büyük kayıplarınız olurdu. Farkında mısınız? Bu operasyon icra edildiği andan itibaren silahlı kuvvetlerden biz şehit haberi duymadık.
İHA SİHA etkisi mi bu biraz yine?
Yalnızca İHA SİHA etkisi diyemeyiz. Aynı zamanda karşıya geçen bütün birliklerin profesyonel ordu olmasından kaynaklanıyor. Ve Sayın Bakan da açıkladı. 2015'ten beri burada görev yapan arkadaşların tamamı girmedikleri alan bırakmadılar ve artık hibrit savaş konusunda, terörle mücadele konusunda dünyanın en iyi uzman ekibine sahibiz. Ve bu rakam öyle küçük bir rakam değil. 17 komando tugayımız var. 4 tane özel kuvvet tugayımız var. 21 tugaydan oluşan muazzam bir gücümüz var. İşte bunlar hep bunların etkileri. Başka bir şey daha var. Belki hep atlıyoruz ama Milli İstihbarat Teşkilatı'nın bugün geldiği nokta hem sahadaki dinleme faaliyetleri, hem keşif faaliyetleri, kendi bağımsız hareket etme kabiliyeti, operasyon yapma kabiliyetleri de eklendiğinde bugün bu operasyonları yapma şansına sahibiz. Bu sene geçmiş senelerden daha farklı bir şey göreceğimizi düşünüyorum. O da şu, bu sene sanki devlet ve siyaset PKK'yı tamamen sanki Irak topraklarından kalıcı olarak çıkartmakla ilgili bir irade gösteriyorlar ve kesintisiz ama arka arkasına gelen bir operasyonlar zincirini yaşayacakmış gibi göreceğiz.
Irak'tan tasfiyesi PKK'nın. İki soru geliyor insanın aklına.
Tamamen, tamam.
Bir, Irak merkezi hükümeti burada sessiz mi? Türkiye'yi destekliyor mu? Nasıl bir pozisyonda? İkincisi, Irak'tan çıkarılan PKK komple bundan sonra odaklanacağımız yer Suriye mi olacak?
Cevap vereyim mi?
Türkiye ile bağlantı kopacak mı? Buyurun, tabii size sordum.
Okey. Şöyle söyleyeyim. Birincisi Irak merkezi hükümetinin en azından geçmiş dönemlere göre kınamaması bile destek verdiğini gösterir. Çünkü geçmiş dönemlerdeki bu tür operasyonlar sırasında şunu duymuştuk. Askerlerimizin bölgeden çıkmasıyla ilgili yabancı güçler tabirini kullanarak kullandıkları dönemler vardı. Ama Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı bu operasyonlar başlamadan önce yine Irak'taydı, Bağdat'taydı ve ilgililerle görüştü. Ve farkındaysanız hiç kimseden olumsuz bir ses gelmiyor. Tam tersine bu operasyonun bir an önce bitirilmesi ve PKK'nın artık Irak topraklarından çekilmesi, çıkartılması konusunda bir irade beyan ettiklerini düşünüyorum. Asıl dikkat edilmesi gereken İran'ın sessizliği. Yani çünkü Irak dediğimizde İran'ı atlayamazsınız. Yani Irak neredeyse İran olmuş durumda. Bu nedenle İran ne yapacak diye çok merak ediyorduk.
Ondan bile çok yoğun bir şey gelmedi, tepki gelmedi. Çünkü zaman zaman bu konuda farklı farklı sesler duyuyorduk. Bu konuyu duymadık. Suriye çekilirler mi diye.
Neden peki? Yani bir temas mı var yoksa başka bir sebebi mi var?
Yani sonuçta PKK terör örgütüne destek verecek bir pozisyonda olmak istemiyorlar, onu söyleyelim. İkincisi de artık kendi içlerine o kadar kapanmış durumdalar ki, yani Suriye'de yaşananlar, Irak'ta yaşananlar, İran'ın kendi içindeki ekonomik durumunu göz önüne aldığınızda Türkiye ile çok daha farklı bir pozisyona girmek istemiyorlar. Yani Türkiye ile işleri daha da gergin bir hale getirecek, diplomatik anlamda da farklı konumlara geleceğini istemediklerini düşünüyorum. Yani PKK bir terör örgütü olduğunu onlar da biliyorlar. Bu kadar bariz bir şekilde arkalarına dururlarsa bunun sonuçları çok daha kötü olabilir. Bu nedenle en azından sessiz kalmayı desteklemiyorlar ama yani sessiz kalmayı tercih ediyorlar.
Peki.
İkinci sorun şeydi, Suriye ile ilgili, Suriye'ye geçerler mi?
Suriye.
Yani Suriye'ye geçmiş onları ayakta tutacak bir faktör değil. Onların asıl kendileri için psikolojik olarak gördükleri yer Kandil. Irak topraklarında yer alamadıkları müddetçe Suriye topraklarında da yer alamazlar. Çünkü arazi,
Neden böyle düşünüyorsunuz? Yani araziyle mi ilgili ya da yani paradigma değişikliği, yeni bir yöntem, terör örgütünün belirlediği yeni bir yöntem.
şimdi şöyle söyleyeyim.
Buyurun.
Yarın sabahleyin konjonktürel olarak ne yaşanacağını bilebiliyor muyuz Suriye topraklarında? Yani Esad yönetimi, Amerika Birleşik Devletleri'nin, Rusya'nın tavrının ne olacağını biliyor muyuz? Hiçbir şey bilmiyoruz. Bu kadar belirsiz bir ortamda, bu kadar düz bir arazide bir terör örgütünün ayakta kalması mümkün değildir. Yani arazinin sağladığı imkanlar operasyonu zorlaştıran alanları tercih ederler terör örgütleri. Şimdi böyle
Yani Amerika koruma kalkanını çekse bir anda orada yok edilebilirler.
yok edilebilirler. Yani bu nedenle de Suriye'yi terk ederler ama Kandil bölgesini terk etmezler. Çünkü onları için birincisi psikolojik, hem coğrafya hem de psikolojik olarak.
Coğrafya.
Yani onların temsiliyet ettikleri yer Kandil. Yani Kandil onlar için çok daha farklı anlamlar ifade ediyor. Kandil bölgesinden süpürülen bir PKK'nın adı Suriye'de bile okunmaz, o kadar söyleyeyim size.
Anladım. Sembolik olarak da ayrıca bir önemi var diyorsun.
Akif, bu konuda aslında iki tane noktaya değinmek istiyorum. Ek olarak Mete Yarar'ın söylediklerine. Birincisi İran meselesi. İran PKK'ya destek verir mi vermez mi? İran Bugüne kadar PKK'ya yoğun bir destek verdi ve bu desteğini ne zaman ki <clears throat> PKK Suriye'de el değiştirip Amerika'nın eline geçti, o zaman belli bir noktaya getirdi. Şunu çok net konuşmak lazım. İran'ın hiçbir zaman PKK'yı bitirmek gibi bir derdi yok. İki temel nedeni var bunun. Birinci temel nedeni Kandil'in güvenliği. Şimdi 1996'ya kadar PKK bizim sınır hattımıza Zap, Avaşin gibi bölgelerdeydi. 96'da Kasım Süleymani, yani eski Kudüs Orduları'nın komutanı PKK'yı Kandil'e taşıdı. Neden? Bir, rejim zaten kendi içinde problemi var. İçine kapanmış durumda ve rejim en büyük korkuyu şu anda Irak'ta Amerikalıların desteklediği, silahlandırdığı ve finanse ettiği İran muhalifi grupların Kandil üzerinden İran'a saldırabileceği korkusu. Yani İran şu anda en büyük korkularından biri olarak bunu görüyor. Çünkü olur da PKK bu bölgeden çıkarsa o zaman İran muhalifi 7 tane grup ki bunlar Amerika tarafından destekleniyor, finanse ediliyor. Hatta şöyle söyleyelim, Kandil'in hemen 37 kilometre batısında Harir hava üssü var Amerikalıların, yeni kurdular. Bu Harir hava üssünden bu muhalif gruplar eğitiliyor. Hatta hatırlayalım, örgütün elebaşları açıklama yapmışlardı.
Irak'ta Eşref kampı vardı. Halkın mücahitleri.
Kesinlikle hiçbir şekilde şeyi destek, yani Amerika'nın Kandil'i kullanarak İran'a yönelik bir operasyona kalkışmasını desteklemeyeceklerini açıklamışlardı ki bu açıklamadan bir hafta sonra da Amerika örgütün 3 elebaşı hakkında para ödülü koyarak arama emri çıkarmıştı. Şimdi işin bir boyutu var. İşin ikinci bir boyutu da Kandil'in hemen biraz güneyinde Ensarül İslam örgütü. Yani bu da biraz daha radikal El-Kaide ile bağlantılı bir yapı. Halepçe bölgesinde çok yoğun olarak konuşlanmış bir örgüt. Dolayısıyla bir Sünni örgütün işte Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan tarafından desteklenip Kandil'i kullanarak İran'a yönelmesi yine İran işine gelmiyor. İran aslında şeyin farkında, hani Kandil çok korunaklı bir yer.
PKK'yı orada bir denge olarak görüyor yani.
Elbette yani PKK orada kendi güvenliği için bir majör, bir kullanılan bir aparat olarak görüyor. İkinci nokta, hatırlayalım, yine İçişleri Bakanımız Ağrı'ya gitmişti. Orada Mako Damyat hattında PKK'nın halen hareket halinde olduğunu söylemişti ve yanlış hatırlamıyorsam 100 kadar PKK'nın halen o bölgede olduğunu ifade etmişti. Şimdi Türkiye sınır hattına baktığınız zaman İran her zaman bu anlamda belki bazı dönemler, bazı zamanlarda PKK'ya olan desteğini azaltmıştır ama desteğini hep sürdürmüştür. Son dönemde Türkiye'ye hadi gelin beraber Kandil'e bir operasyon yapalım söylediği zamanda bile samimi davranmamıştır ve hemen ikircikli bir tavırla geri adım atmıştır.
Peki.
Suriye meselesinde PKK'lıların Suriye'ye gitmesi konusunda şu an PKK'nın üst düzey yöneticilerinin Amerikalıların Suriye'de isteyeceğini tahmin etmiyorum. Çünkü Amerika Suriye'deki PKK'yı kendi kontrolünde ve işte Şahin Cilo denen terörist başı üzerinden yönetmeye çalışıyor. Diğer grupları İran yanlısı olarak gördüğü için zaten o bölgeye yaklaştırmak istemeyeceğini düşünüyorum. Bir de şunu unutmayalım. İran yanlısı gruplar ki bunların içerisinde Salih Müslim de dahil olmak üzere 57 tane örgütün üst düzey yöneticisini Amerika Suriye'den tasfiye etti. Dolayısıyla teknik olarak geçişleri de Amerikan çok kabul edeceğini zannetmiyorum. İşin bir de başka boyutu, Kandil artık onlar için bir korunaklı alan. İran, Türkiye, Irak dengesi içerisinde bu var olduğu sürece tabii ki onlar için en korunaklı yer haline gelecek. Ve terör örgütü şu anda biraz daha güneye kaymış durumda.
Evet. Peki.
İran tavrına gelince Irak o bölgede çok hakim değil, çok askeri de yok o bölgede. Dolayısıyla müdahale edebilecek bir şansı da olmadığı için sadece yumuşak geçişlerle, yumuşak kınamalarla yıllardır süreci geçiştirmeye çalışıyor.
Sanki bir dönem Irak merkezi hükümetin Türkiye'ye karşı böyle çok sert söylemleri olmuştu. Eski Başbakan hem Maliki döneminde hem
Maliki döneminde Akif oldu. Çok sert açıklamalar oldu ama Türkiye şunun farkındaydı. Yani Maliki ne kadar açıklama yaparsa yapsın, Maliki'nin öyle silahlı bir gücü yoktu. Hatta sırf Beşika'daki askeri üssü ortadan kaldıracağım gibi sözler ettiği dönemde bile çok böyle hani Türkiye onu ciddiye almamıştı ve haklıydı da Türkiye.
evet.
Çünkü o bölgelere girmesi Irak ordusu için çok kolay bir şey değil.
Evet. Yani Haydar İbadi de Başika'nın boşaltılmasını falan istemişti. Hülasa biz Libya'yı da konuşacağız. Mete Yarar, bu konuya ilişkin eklemek istediğiniz bir şey var mı yoksa Libya ile devam edelim mi?
Yok, yok, yok.
Tamam.